This could be us. So back to what I was saying. Could be us. Could be us.
Oyun Katili kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni YouTube videosu, ne diyorum? Oyun Katili kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün soru cevap videosunda nasıl geçeceğini merak ediyorum biraz. Ne biçim sormuşsunuz? Çok güzel sorular da var. Baktım, bir göz attım biraz. Hepsine bakmadım ama bakalım ne biçim sormuşsunuz. Merak ettim. Biraz komik var ama görelim şimdi biz. Ne biçim sorular. İlk soruyla başlıyoruz. VS ne zaman geleceksin abi, soru işareti koymuş. Kardeşim ne zaman gelelim bilmiyorum ya. Çok fazla kişi var abi ya. Herkes de oynaya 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 kafam şişti. Seninle oynarım zaten, aynı ekipteyiz. Ekibe de katılmak isteyen Instagram'dan yazsın, katılır. Başka bir şey yoksa yeni soruya geçelim. Güzel sormuş. Sormamış yani. Ben soru dedim, VS demedim yani. Hadi yeni soruya. VS serisine devam yazmış. Yani VS mi çağırıyorsun? Tam anlamadım. Seriyi devam ettirmek istersen de hani devam ettiririm YouTube'da. Çok güzel geçiyordu ama fazla izlenmiyor. O yüzden seriyi durdurdum. Yani fazla VS atmıyorum. Fark ettiniz en büyük ihtimal. Az atıyorum. Arada bir atıyorum YouTube'a. Yeni bir soruya geçelim. Yani VS çağırmak isteyen Instagram'a geçsin. Oyun Katili yazsın. Ben çıkıyorum. Yazsın. Oynarız. Ama biraz bekleyeceksin. Ondan sonra oynarız. Çünkü çok fazla kişi var. Yani bildirim kutusu bayağı dolu. O yüzden beklemek zorundasın biraz. Ya da belki direkt cevap veririm, bilmiyorum. Bakarız ona. Şimdi yeni soruya geçelim. Bu arkadaş da aynı şey sormuş. Yani başka sorulara geçelim direkt. Yani ben böyle soruları koymayacağım artık. Bu sondu. Yani vs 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 yeter. Oh, yorulduk be. Birkaç tane soru baktık ama vs hep yani bıktım yani, başka soru. PES oynarken en çok ne yiyorsun? Abi ben en çok PES oynarken ne yiyorum? Onu söyleyeceğim ama Rashford fotoğrafı güzel. Ben başkasını yaptım. O da çok güzel oldu. Şimdi merak eden olur. Onu göstereyim direkt. Ramazan'da ben onu koyacağım. Hepinize iyi Ramazanlar şimdiden söylüyorum. Ben Ramazan'da fazla video atmayacağım. Çünkü oruç tutacağım. Atsam gece atarım.
Çekerim. Gece atarım. Zaten gece atıyorum. Ben niye böyle konuştum ki? Neyse, ben fotoğrafı göstereyim ve sonra soruya geleceğim. Nasıl olmuş? Mük olmuş bence. Soruya direkt cevap vermek istiyorum. Ben PES oynarken en çok ne yiyorum? Ya <laughs>
Cevaplıyorum.
Evet.
Yarrak.
tövbe tövbe. Hasbinallah. Neyse, devam edelim soru cevaba. Ben bir şey yemiyorum kardeşim. PES oynamadan önce. Hiçbir şey oynarken de bir şey yemiyorum. Şimdi yeni soruya geçelim. <laughs> Ya Resulallah. Yeni soru. Annen var mı? Böyle bir soru sormuş. Kardeş, ben sana bunu söylemek isterim. Ben senin ta Bak kardeşim. Bak adam gibi soru sor. Bak soracaksan böyle sor. Annen baban hayattan böyle sor. Gerizekalı ya. Neyse, yeni soruya geçelim. Ha bakalım ne biçim sormuş bu kez. İnşallah kötü değildir. Haydi bismillah. Allah'ım sana şükürler olsun. Adamım gelmiş ya, adamım. Bak bundan daha iyi soru yok. Vardır da bilmiyorum, bakarız şimdi. Şimdi arkadaş demiş ki kadronu gösterir misin? Gösteririm. Zaten bir sürü videom var öyle kadromu falan. Ama full olarak yok. Yani bütün oyuncularımı göstermedim. Kadro içi, kadro dışı falan gösterdim mi? Göstermedim diye hatırlıyorum. Bir göstererek şimdi. Nasılmış? Bakalım. Hızlandırılmış bir halde. Çünkü video uzun olmasın diye. Çünkü izlemiyorlar sonra. Video çok hızlı diyeceksiniz. Video evet çok hızlı ama yavaşlatma şeyi var. Adı neydi la? Ayarlardan yapabiliyoruz onu. Unuttum adını. YouTube'da yukarıda ayarlar falan var. Oradan yapabiliyoruz, önemli şey. Oradan yavaşlatın. Videoyu izleyin. Çok güzel bir kadro bence. Mükemmel bir kadro kurdum ben. Yani yeni bir menajer arıyorum ama bulana kadar bununla devam. Yeni soruya geçelim.
Sana ulaşmak zor oluyor demiş kardeşim. Tabii ki de zor olacak. Oğlum çok fazla kişi var. Yani zor, yani az takipçim olsaydı kolay olurdu ama fazla takipçim var Allah'a şükür. Yalnız bırakmıyorsunuz beni. Hepinize teşekkürler. Zor oluyor doğru. Çok fazla kişi var çünkü. Yine soruya geçelim. Karın kim abi diye sormuş. Kardeşim sen varsın ya. Kardeşim dediğim için özür dilerim. Kardeşim demem, bacım demem lazımdı. Son soru. Sonra kapatacağım çünkü biraz sinirlenmeye başladım kardeşlerim. Yani neyse. Şimdi son soruyu bir okuyalım. Ne yazmış kardeşimiz? Var mı? Abi diye sormuş, sevgilin var mı diye sormuş. Sevgilim yok. Vardı ama ayrıldım. Bıktım. Bıktım, yemin ederim bıktım ya. Yeter la. Sıktı. Evlenmeyeceğim diye. Sevgili yapmayacağım daha. Hiçbir şey yapmayacağım. Evde oturacağım. PES oynayacağım. Çalışacağım. Hayatımı yaşayacağım. Öyle diyeyim. <laughs> Her yere gideceğim. Ezeceğim parayı. Denize, menize, her yere ne var? Her yere gideceğim. Bütün dünyayı gezeceğim. Umurumda bile değil. Evlenmeyeceğim. Bana ne ya? Niye evleneyim ki? Boş boş şeyler. Çocuk yapacağız da bir sürü şeyler de baba olacaksın da. Baba olmak güzel bir şey ama yok. Benim işim istemiyorum. Büyüyünce de aynı şey olacak benim için. Video bu kadardı ve videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Man.
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.
Could be us.